Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrepler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar 15 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz niyetinizi alıp izleyebilirsiniz ya da dinleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili akrepler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Serbest bırak. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerini serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Şöyle kameramı da düzelteyim. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bir kart kupa onlusu, değnek beşlisi ve tılsım kralı. Şimdi sevgili akrepler, hane içerisinde, aile içerisinde bazı anlaşmazlıklar, bazı fikir ayrılıkları yaşıyor olabilirsiniz. Para ve iş kaynaklı bir durumdan ötürü. Şimdi burada bu durumla ilgili bir uzlaşı enerjisi var. Özellikle de Boğa burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak güçlü bir erkeğin, baskın bir erkeğin devreye girmesi ve bu olayı dengeye getirmesi enerjisi var. Yani bu aile büyüklerinden bir kişi de olabilir ya da bu konuda bilgili, tecrübeli, olgun bir insan da olabilir. Güçlü, ilmini, bilgisine güvendiğiniz bir kişinin devreye girmesi ve akabinde bu durumun bir dengeye gelmesi enerjisi var. Evet, güç kartı ve kupa beşlisi. Şimdi burada kırıldığınız bir kişi var. Ne kadar çevrenize, ailenize karşı da her şey yolundaymış gibi bir izlenim vermeye çalışıyor olsanız da özellikle de Aslan Burcu etkisinde bir kişiye karşı bir kırgınlık enerjisi yaşıyor olabilirsiniz. Yani burada sevgili akrepler, ilişkinizde ya da ailenizde kırgın olduğunuz bir kişi var. Bu kişiden de bir şeyler için adım bekliyorsunuz ama karşı taraf biraz ben merkezcilik enerjisiyle hareket ediyor olabilir. Ben haklıyım, benim istediğim olsun gibi. Bu eşiniz olabilir, aile bireylerinden bir başkası ya da bir partner enerjisi de olabilir. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet sevgili akrepler.
Araba kartı, büyücü kartı, değnek onlusu, değnek dokuzlusu, ermiş kartı, kılıç dokuzlusu, kılıç ası ve yıldız kartı. Şimdi burada sizin uykularınızı kaçıran bir durum var. Bu durumla ilgili harekete geçmek istiyorsunuz. Bir şeyleri başlatmak, bir şeylere öncülük etmek istiyorsunuz ama sizi durduran bazı engeller olmuş olabilir. Yani sorumluluklarınız, yükleriniz, yükümlülükleriniz sizi durduran kısır bir döngü içerisinde bırakıyor olabilir. Arkadaşlar kendi niyetiniz, kendi isteğiniz, kendi hedefinizle ilgili öncelikleriniz başka olabilir. Yani burada aslında bir şeyleri sorgulamaya başladınız. Ben demeye başladınız, benim isteklerim, benim hayallerim demeye başladığınız bir süreç var. Ama bunları yapmak için de bazı engellerin olduğu ve bunları da nasıl çözeceğinizi bilmediğinize dair bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Değnek onlusu ve değnek dokuzlusuyla beraber. Yani bazı sorumluluklarınız, bazı yükleriniz size engel oluyor olabilir. Bu durumla ilgili açık ve net bir şekilde bir şeylerin çözüme ulaşması, bir şeylerin şifa bulması ve bir şeylerin dengeye gelmesi enerjisi var. Bakın büyücü kartı rakamsal değeri 1'dir. Başlatmak, öncülük etmek, harekete geçmek ki Merkür tarafından yönetilir. Hızdır, iletişimdir. Yani bir şeyler için artık durup düşünmek yerine, kaygılanmak, endişelenmek yerine ya da sadece iç dünyanıza yönelmek yerine artık harekete geçeceğiniz bir süreç var. Bakın bu bir eğitim almak olabilir, taşınmak olabilir, yeni bir başlangıç olabilir. Her alanla ilgili kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre yorumlasın. Kendi işinizi kurmak, iş değiştirmek, yatırım yapmak her şey olabilir sevgili akrepler. Evet, kılıç kraliçesi, tılsım beşlisi, aziz kartı ve değnek kraliçesi, kılıç üçlüsü ve kupa kralı. Şimdi kupa kralı sizi akrep burcunu temsil ediyor. Burada ilişkinizde, evliliğinizde üçüncü bir kişi enerjisi var. Bir kadın enerjisi var ama bunu sadece üçüncü bir kişi olarak almayın. Yani karşı tarafın, eşinizin, partnerinizin ailesinden bir kadın da olabilir. Yani sürekli böyle bir şeyleri karıştırmaya çalışan, huzursuzluk vermek isteyen, ben merkezci, benim isteğim olsun, benim dediklerim olsun gibi bir enerjide kişi olabilir. Bakın başta dedim ki bir kişiye karşı kırılmışsınız. Bu kişi bir şekilde nüfus etmek istiyor, güç sağlamak istiyor. Yani burayla tamamlayıcı bir enerji çıktı aslında. Burada kırıldığınız bir kişi var ama elim kolum bağlı, çaresizim, bir şey yapamıyorum ya da yapabileceğim şeyler sınırlı dediğiniz bir enerji var. Peki bu durumla ilgili neler yapacaksınız? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak diye sorduğumda ise İmparatoriçe, kupa sekizlisi, bakın gitmek enerjisi var. Yeni bir şeylere başlamak ve kılıçası. Yani bazı şeyleri geride bırakma kararı alabilirsiniz. Artık ben o eski ben değilim dediğiniz bir enerji var. Bakın kılıç kraliçesi. Artık bir şeyleri susmayan, alttan almayan, kendi kurallarını koyan, kendi sınırlarını çizen bir enerjidir. Dediğim dedik bir enerjidir. Burada bir şeyleri susmuşsunuz ama değer bilinmemiş. Bir şeyleri göz yummuşsunuz ama kıymet bilinmemiş. Artık yeter dediniz ve kılıcınızı tabiri caizse çektiğiniz bir enerji var. Dediğim gibi burada bir üçüncü kişi enerjisi de olabilir. Ya da eşinizin, partnerinizin ailesinden bir kadının baskın bir enerjiyle sürekli yönetmeye çalışması da olabilir. İki ayrı enerji çıktı. İkisini de yorumladım arkadaşlar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Azize, Tılsım Yedilisi, Kılıç Kralı, Kılıç Dörtlüsü, Kupa Üçlüsü, Değnek İkilisi, Kupa Yedilisi ve Tılsım Üçlüsü. Şimdi burada son 2 aydır ya da son 2 haftadır sabırla beklediğiniz bir gelişme var. Yani bir evrak sunmuşsunuzdur, cevap bekliyorsunuzdur. Bir terfi için emek vermişsinizdir, sonuç bekliyorsunuzdur. Yani bir şeyleri yapmışsınız, emek vermişsiniz, üretmişsiniz. Artık sonuç beklediğiniz bir süreç enerjisi var burada. Biraz kafanız karışık, karamsarsınız, olacak mı olmayacak mı gibi. Dualar dahi ediyor olabilirsiniz. Burada beklediğiniz niyetiniz her neyse, bu bir sınav sonucu olabilir, terfi olabilir, zam olabilir, bir iş haberinin gelmesi olabilir. Sabırla beklediğiniz bu durumla ilgili bir kutlama yapacaksınız, bir sevinç yaşayacaksınız. Hatta şöyle söyleyebilirim sevgili akrepler, sevinç gözyaşları dökeceğiniz bir kutlamanız, mutluluğunuz olacak. Tılsım üçlüsü, bir şeyler için artık kontrol sağlama, işbirliği yapma, ortaklı bir girişim. Yani kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz bir fırsat var. Bu fırsatı çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.